Arkadaşlar merhaba, M T K Kuluçka olarak sizler için yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere anlatmak istediğim ürün Weewell W T N beş yüz elli R serisi üç farklı ölçüm modu olan temassız ateş ölçer, sıcaklık ölçer ürünü sizlere tanıtmak istiyorum. Bu ürünü aynı zamanda kendi kullanıyorum. Çok da memnunum. Kalite olarak, cihaz olarak sizlere tavsiye ederim. Bu üründe yaklaşık olarak otuz iki adet ölçüm yapabilme, ölçme, hafızada tutma özelliğine sahip. Ürünün ekran renkleri sarı, yeşil ve kırmızı olarak ikaz olarak renkli ikaz özelliği var. Aynı zamanda bu üründe vücut sıcaklığı ölçme özelliği var. Yüzey sıcaklığı ölçme özelliği var. Ortam sıcaklığı ölçme özelliği var. Aynı zamanda sesli buzzer yani bip uyarılı ve fasılalı ekran uyarısı var. Üründe aynı zamanda otomatik açma ve kapama özelliği var. Ürün beş santim mesafe içerisinde sıfır nokta beş saniyede hızlı ve kolay ölçüm yapabilmektedir. Bu ürün diğer ürüne birbirine benzer ama, e, renkler diğer ürün olarak da W T N beş yüz elli R serisi var. Bu yeni ürün W T N beş yüz elli serisi bir önceki daha az detaylı, sadece iki ölçüm yapabilen vücut sıcaklığı ve yüzey sıcaklığını ölçebilen bir ürün. Bu ürün benim kullandığım, memnun kaldığım, size de tavsiye edeceğim bir ürün. Dilerseniz ürünü merak edenler için ürün bu şekilde satın aldığınızda kutusu bu şekilde geliyor. W T N beş yüz elli R serisi bu cihaz. İçerisinde montaj kabı var. Montaj kabı derken yani kutu içerisinde sabitleme olarak şeffaf kabı var. Ee, gördüğünüz gibi Türkçe ve İngilizce kullanma kitapçı var. Ürünün W T N beş yüz elli R serisini infrared temassız ateş ölçer cihazlar serisinde olduğunu kategoride görüyoruz. Ürünü aynı zamanda dışarıda kullanmak istediğinizde ya da çantanızda taşımak istediğinizde son derece ağzı büzülebilir, e, yumuşak pamuklu bir kumaş torbası var. Ürünün kendisine gelince arkadaşlar bu şekilde sizlere netleştireyim. Ürünün body modu vücut sıcaklığını ölçmek üzere kullanılır. Çocuklarınızın kulaklarından, alından ve boyun altından ölçüm yapabilirsiniz. ROM özelliği arkadaşlar, ROM kademesini aldığınızda netleştirelim. ROM kademesini aldığınızda Oda sıcaklığını ölçüm yapabilirsiniz. Surface modunu aldığında yüzey sıcaklığını ölçüm yapabilirsiniz. Mod tuşu, yükseltme tuşu, eksiltme tuşu, bip bip buzzer uyarı cihazı var. Aynı şekilde ürünün ön tarafında temassız ölçüm sensörü bulunmakta. Ürünün burada standby bekleme ölçme butonu bulunmakta. Ürünün arka ekranı bu şekilde. Biraz daha bir önceki modele göre ekranı içe çekmişler. Arka panel dışarıda kalmış, yükseltilmiş. Ürünün bu şekilde üzerinde hologramı. Aynı zamanda ürünün seri numarası bu şekilde lazerle yazılmış arkadaşlar. Yan tarafından baktığınızda ürünün kabartma simgesi var. Yani ölçüm sensör ortası mekanizmayı tuttuğunuzda görmeniz için bu ölçüm çizgisinde sensörün ortaladığını gösteriyor. Şurada kabartma şeysi var. Ürünün arka tarafında yine aynı önceki serideki gibi pil açma iki adet alkalin pille çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde ilk taktığınızda bir uyarı geliyor. Ürünün body modunu aldığınızda vücut sıcaklığını ölçmek istediğinizde bu şekilde uyarı veriyor. Ürün otomatik kapanma özelliğine sahip, otuz iki adet hafıza ölçme modu var. Ürünü orta kademeye aldığınızda oda sıcaklığını ölçebiliyorsunuz. Bulunduğumun odanın sıcaklığı on sekiz nokta üç derece. Yalnız arkadaşlar ölçüm yaparken bu ürün ölçüm yapılacak kişi ya da odanın ya da yüzeyin yanında en az on beş dakika bu şekilde bekletmeniz gerekiyor. Çünkü kutudan çıkardığınızda ya da çantadan çıkardığınızdaki ortamdaki sensörün algıladığı sıcaklık farklı ölçüm yapabilir. Doğru ölçüm yapmak için on beş dakika beklettikten sonra peş peşe ilk bastığınızda sıcaklık görürsünüz. Bir daha bastığınızda eğer aynı değerleri görüyorsanız üç değerde ölçmüş bulunmaktadır. Şimdi dilerseniz yüzey sıcaklık modunu alalım. Bir de yüzey sıcaklık görelim. Bu şekilde tuttuğunuzda on dokuz nokta beş derece yüzeyin sıcaklığını ölçmüş bulunmaktayız. Ürün çok güzel ve kaliteli arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim. Mod tuşuna bastığımızda ya da yükseltme düşürme tuşlarına baktığımızda ölçüm aralığındayken herhangi bir işlem yapmıyor. Dilerseniz ürünün ek özelliklerine geçelim. Evet arkadaşlar, ürünün bu şekilde açtığımızda görmek istediğimizde vücut sıcaklığını ölçmek için ölçtük. Ürünün parametre menülerine girmek için mod düğmesine basılı tutuyoruz. Ekranda F bir modu geliyor. Otomatik netleştirelim arkadaşlar. F bir modu geldiğinde aşağı yukarı tuşa bastığımızda sıcaklık Fahrenheit olarak gösterir.
Yukarı düşürme tuşuna bastığımızda sıcaklığı derece olarak gösterir. Ölçümde derece olarak kalması gerekiyor. F iki modunu aldığımızda maksimum sıcaklığı görüyoruz. F üç modunu aldığımızda buzzer'ı açma kapama, buradan off modu yapabiliyoruz ya da çocuğumuzu rahatsız etmemiz için bip modu açık kalıyor. F dört moduna geldiğimizde burada eğer ki ölçü cihazımızın farklı ya da eksik ölçtüğünü düşünüyorsak buradan kalibresini farkı giderebiliyoruz. Düşürebiliyoruz. Bakalım eksi kaça kadar düşüyor? Eksi üç nokta sıfıra kadar düşüyor. Ayar yapabiliyoruz. Bir de üst sınırını görelim. üç nokta sıfır derece sapma payını düzeltme şansımız var. Burası her zaman sıfır nokta sıfırda kalacak arkadaşlar. Bu şekilde bastığımızda normal ölçü moduna geçiyor. Tekrar vücut sıcaklığını ölçtüğümüzde gördüğünüz gibi hata modu veriyor. Evet. Ekranda low modunu gördüğünüzde hata vermiş bulunmaktadır. Sensör ölçüm yapamıyor. Ya da body değil. Şöyle yapalım. Room sıcaklık kısmını aldınız. Vücudu ölçmek istediğiniz bu şekilde vücut sıcaklığını ölçmez. Oda sıcaklığını ölçer. Body modunda ekran turuncu renk olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışık rengini görüyorsunuz. Yüzey modunu aldığımızda, yani herhangi bir nesnenin sıcaklığını ölçmek istediğimizde bu şekilde görmekteyiz. Aynı şekilde body modun altımızda yeşil ışık modu yanmakta. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Ürünü kullanmak istediğinizde eğer ayarlarını sıfırlamak isterseniz tabii ki kalibrasyonu e, tavsiye etmiyoruz. Ürünün fabrika ayarlarını bozmanızı tavsiye etmiyoruz. Onu da söyleyeyim, ileteyim. Ürün gerçek, gerçekten mükemmel, sağlıklı, e, hızlı ölçüm yapabilen bir önceki modeli, yani e, beş yüz elli olan serisine göre, W T N beş yüz elli serisine göre biraz daha hafif ürün. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa nasıl kullanıldığını ya da özellikleri hakkında ya da herhangi e, ayarlarını karıştırdığınızda videomun açıklama kısmında e, detay özelliklerini veriyorum. Eğer kafanız karışır, anlamadığınız nokta olursa yardımcı olurum.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Videolarımın devamı için kanalıma destek olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bu ürün ya da başka bir ürünle alakalı herhangi kafanızda bir takılan soru varsa ürünün kod numarasını verip bu ürün nasıldır, sizce almalıyım ya da bu ürün özellikleri nasıldır diye e, soru iletebilirsiniz. Müsait olduğum süre içerisinde, olduğum zamanlarda WhatsApp iletim numarası zaten mevcut oluyor arkadaşlar. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz ya da arayıp e, bilgi alabilirsiniz. Ürünü ben satmıyorum. Ürünü sadece bu şekilde sizlere tanıtmak istedim. Kendim memnun kaldığım bir ürün. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim. Takipte kalın.